Evet, herkese hayırlı günler. Bugün size yine fevkaladenin fevkinde bir tarifle geldim. Tarifimizin ismi Padişah Yastığı. Marmelatlı Padişah Yastığı. Marmelatlı Padişah Yastığı için gerekli olan malzemelerimiz, öncelikle benim burada pandispanya malzemesi. 1,5 su bardağı kadar unum var. Bir çay bardağı dolusu, bu büyük bir çay bardağı şekerim var. 4 adet bu iş için yumurta kullanacağız. Orta boy yumurta ve hepsi de oda ısısında olması gerekiyor. Malzemelerin tabii ki. El yakmayacak kadar şöyle yarım çay bardağı sıcak suyum var. Bir paket burada şekerli vanilinim var. Ve 2 paket kabartma tozum var. Bunlar kek malzemelerimiz. Bir de bunun arası için tabii ki krem şanti yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz. Burada 2 paket benim krem şantim var. Toz krem şanti. Şekerli vanilin kullanacağım yine. Bu opsiyoneldir, kullanmayabilirsiniz. Ben biraz krem şantiyi sert istediğim için 1,5 su bardağı süt kullanacağım. Sizler daha yumuşak isterseniz 2 su bardağı süt de kullanabilirsiniz. Ve arası için benim burada böğürtlen marmelatım var. Kendi yaptığım yazdan böğürtlen marmelatım var. Sizler diğer herhangi bir marmelat da kullanabilirsiniz. Kayısı olur, vişne olur, incir olur. Tamamen o size kalmış. Şimdi ilk önce krem şantimizle başlayacağız. Çünkü bunu buzdolabına göndermemiz lazım ki biz malzemeleri yapana kadar orada biraz daha kendini toparlasın. Evet, şimdi sütümüzün içerisine krem şantimizi alıyoruz. Ve onun üzerine şekerli vanilinimizi ilave ediyoruz. Dediğim gibi opsiyoneldir, kullanmaya da bilirsiniz. Ve şöyle bir karıştıralım da tozmasın. Daha sonra yüksek devirde katı bir kıvam alıncaya kadar çırpacağız. Evet, istediğimiz kıvamı yakaladık. Şimdi bunu buzdolabına gönderiyoruz. Evet, krem şantimiz buzdolabında dinlene dursun. Biz pandispanya hamurumuzun yapılışına geçelim. Yumurtaları kırarak başlıyoruz.
İçerisine bir çay bardağı şekerimizi ilave edip yaklaşık 5 dakika boyunca aralıksız çırpıyoruz. Hem yumurta kokusunu daha sonra almamak için hem de kabarmasını daha iyi sağlamak için. Evet, şimdi içerisine suyumuzu ilave ediyoruz. Suyumuz dediğim gibi el yakmayacak kadar sıcak olacak. Yani sıcaktan ılık, ılıktan sıcak. İkisinin arasında ilave ediyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Bu arada yumurtalar güzel bir şekilde kabardı. Kremsi bir de kıvam aldı. Kokusu tamamen kayboldu. Evet, şimdi içerisine unumuzu, kabartma tozumuzu ve şekerli vanilinimizi ilave edeceğiz. Tabii ki unumuzu ve kabartma tozumuzu karıştırıp içerisine eleyeceğiz ki yine düzgün ve eşit bir şekilde kabarsın diye. Önce bu kadarını bir ilave edelim. Şimdi üzerine kabartma tozumuzu ilave edelim. 2 paket kabartma tozumuz vardı. Bunu içerisine eleyelim. Ve kalanını da yine üzerinden eleyeceğiz. Evet, böyle bu şekilde. Evet, şöyle bir karıştıralım güzelce ve çırpmaya başlayalım. Evet, bu aşamada şekerli vanilinimizi de ilave ediyoruz. Evet, kek hamurumuz veya pandispanya hamurumuz hazır. Şimdi bunu 28 santim daha önce tabanına fırın kağıdı kapladığım kalıbımın içerisine dökeceğim. Ve 170 derece önceden ısıttığım fırınıma süreceğim. Evet, şimdi kekimizi fırına gönderiyoruz. Evet, fırından fırına değişmek koşuluyla yaklaşık 25 dakika fırında bekleteceğiz. Evet, pandispanyamız hazır, pişti. Şimdi bunu soğumaya bırakacağız. Kürdan testini hiçbir zaman unutmuyoruz. Ve her zaman dikey değil, benim tavsiyem yatay. Daha iyi sonuç elde edebilmek için. Şimdi bunu soğuttuktan sonra kalıbından çıkaracağız.
Evet, kekimiz soğudu ve kelepçesinden ayırıyoruz. Kelepçesini çıkardıktan sonra tabii ki tamamen soğusun diye böyle bu şekilde biraz bekleteceğiz. Evet, pandispanyamızı soğuttuk. Şimdi bunu ortadan ikiye kesiyoruz. Evet, pandispanyamızı kestik. Yarısını kenara alıyoruz. Evet, şimdi kalan diğer yarısının üzerine burada benim böğürtlen marmelatım var. Sizler tabi diğer başka marmelatlar da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi onu süreceğiz her tarafına eşit şekilde. Evet, şimdi böyle bu şekilde bunun etrafına tekrardan halkasını geçireceğiz. Ve daha önce buzdolabına attığımız krem şantimizi üzerine yerleştireceğiz. Böyle bu şekilde her tarafına yapıp bitiriyoruz. Evet, şimdi kalanını da bu şekilde içerisine eşit bir şekilde dolduruyoruz. Evet, böyle bu şekilde tamamını kapattık. Şimdi kalan diğer parçasını üzerine koyacağız. Yalnız üzerine koymadan önce kalan bir kaşık marmelatımız var. Onu hafif sulandırıp üst kapağın alt kısmına yedireceğiz. Evet, burada çok az bir suyum var. Çok az bir miktar ekliyorum içerisine. Sadece birazcık açmak için, daha fazlası değil. Bunu fırçayla pandispanyamıza yedireceğiz. Evet, böyle koyu akışkan bir kıvamı var. Evet, böyle bu şekilde her tarafına içine çekecek şekilde yediriyoruz. Çok fazla ıslatmıyoruz veya çok cıvık yapmıyoruz. Ters çevirirken kırılıp elimizde kalmasın diye. Evet, şimdi bunu kenara alabiliriz. Ve bizim burada diğer pastamızın alt tabanı var. Şimdi bu pandispanyamızın diğer yüzeyini alıp üzerine dikkatli bir şekilde Yerleştiriyoruz. Ve bunun üzerine yine aynı şekilde benim burada yine bir tatlı kaşığı marmelatım var. Yine bir parça su ilave ediyorum. Bu sefer biraz fazla ekleyeceğim. Açtıktan sonra bunu da bunun üzerine yine yedireceğim. Böyle bu şekilde. Ve bunun üzerine en son pudra şekeri serpeceğim. Tamamen soğuduktan sonra, daha doğrusu daha sonra serpeceğim. Bunu buzdolabına kaldıracağım. Pastam otursun diye. En sona pudra şekeri serpip dilimleyip servis edeceğim. Böyle bu şekilde tamamını yapıp bitiriyoruz. Evet, ben bunu böyle bu şekilde buzdolabına gönderiyorum. Yaklaşık bir 3-4 saat sonra oturduktan sonra pastamız üzerine pudra şekeri serpiyoruz ve dilimleyip servise sunuyoruz. 10 numara 5 yıldız. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Fikir bizden, yapmaz sizden. Videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, sayfalarınızda paylaşırsanız bizler de mutlu oluruz. Dua eder, dua bekleriz.